Marketçi, marketçi. Ben alışveriş yapmaya geldim. Aa, hemen havuç veriyor. Ben havuç istemedim ki senden. Hem sen ne yiyorsun öyle bakalım? Hmm, ben de istiyorum ondan, başka var mı?
Evet.
Senin yediğinden. Heh, ver onu bana. Ne kadar o? Parçalamışsın zaten. Ne kadar vereceğim sana?
Bir tane.
Ne kadar anlamadım.
Bir tane, bir tane.
Bir tane mi?
Evet.
Tamam o zaman al bir tane para sana. Tamam mı?
Tamam.
Bir de ben e, muz istiyorum. Muz var mı?
Var.
Hani nerede o zaman? Hadi marketçi, hadi annem bekliyor, hadi.
Oh.
Hadi marketçi, sakar marketçi ya. Sen ne kadar sakarsın ya. Sakar marketçi. Şuna bakın nasıl marketçi bu ya. Hem yiyor hem satıyor. Marketçi bana bir tane muz ver. Hadi marketçi.
Muz nerede?
Muz elinde görmüyor musun? Aa, şaşkın marketçi seni. Tamam, buna ne kadar para vereceğim ben?
Bir tane.
Buna da mı? İki vereyim mi buna? İki bak.
İki.
Al. Çok paran oldu. Hadi bay bay marketçi. Evime gideyim ben. Ay, tekrar geldim marketçi. Ee, bana çikolata versene. Marketçi çikolata istiyorum ben. Marketçi hep sen yiyorsun ama başka çikolata da ver bana. Başka çikolata istiyorum. Hmm. Bir tane de Eylül'ün halasını alalım. Bir tane daha çikolata ver bana. Bu ne marketçi, bu ne?
Çikolata.
Öbürü ne? Bu ne marketçi?
Baloncuk.
Baloncuk mu? Bakabilir miyim?
Evet.
Aa, ama bunun içinde yok. Yoksa bununla da mı oynadın sen?
Evet.
İçinde hiç yok bunun baloncuk marketçi ya. Sen ne biçim marketçisin ya?
İki.
Aa, bunu almıyorum işte.
Ha?
Ben bunu almak istiyorum. Tamam mı?
Tamam.
Her şey bitti işte. Heh. Her şey bitti. Her şeyi aldım. Sana bu kadar para veriyorum, tamam mı? Al, bunların hepsi senin olsun marketçi. Tamam mı? Marketçi senin uykun mu geldi? Uykun mu geldi? Yok gelmedi. Tamam. Hadi görüşürüz marketçi. El salla. Bay bay. Bir daha marketçi olma, tamam mı sen? <laughs> Hiç yapamıyorsun. Hadi bay bay.